Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Umarım her şey yolundadır. Evet, on beş Ocak iki bin yirmi altı Perşembe günündeyiz. Saatte on altı otuz üç oldu. Şu anda size kadar geliyor mu korna sesleri bilmiyorum. Tam kulağımın dibinde. Meydanı polis kapattı. Bizim çiftçiler protesto gösterisi yapıyorlar. Buraya kadar geldiler. Bugün de meclisin önüne yirmi beş ton patates dökmüşler. <laughs> Vay vatan hainleri vay. Kimse vatan haini demedi onlara mesela. Şimdi bu şeyi protesto ediyorlar. Güney Amerika ülkeleriyle Mercosur'la bir e, tarım anlaşması yapılacak filan da işte yapılsın mı yapılmasın mı filan. Fransa'daki çiftçilerin aleyhine bir durum olduğu için çiftçiler de bunu protesto ediyor. Dolanıyorlar işte her yerde. Şimdi tam bizim buraya geldiler. Ee, şimdi onları bekledim. on dakikadır bekliyorum. Trafiği tıkadılar çünkü ilerleyemiyorlar. Ancak korna çalıyorlar. Ee, ama benim de Sesli Gazete'yi çekmem lazım canım arkadaşlarım. Evet, tarihi falan söyledik değil mi? on beş. Bugün şeymiş ya. Bugün kandilmiş. Kandiliniz mübarek olsun. Evet, bu kandilin üzerine böyle güzel bir türkü var değil mi? Kandil geceleri kandil oluruz. Kandil geceleri kandil oluruz. Kandilin içine fitil oluruz. Hakkı göstermeye delil oluruz. Fakat kör olanlar görmez bu hali. Diye de Zahit bizi tan eyleme yok. Neydi o türkünün adı ya? Unuttum onu da ya, aman. Gençliğimizde çok dinlerdik. Evet, böyle bir girizgahtan sonra arkadaşlar ben de şey yapayım, Sesli Gazete'ye geçeyim artık. Şuradan siz bir tabii like, like, abonelik onları unutmayın canım arkadaşlarım. Ha, ey Zahit şarabı eyleme ihtiram. Ey Zahit şaraba eyle ihtiram. Unuttum ya sözlerini orada. Neyse ben geçiyorum hadi Sesli Gazete'ye. Evet. Yan ekran tweetler nerede? Tamam. Evet, ne olmuş?
Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Hukuk Fakültesi altı Aralık iki bin on sekiz tarihli Cumhurbaşkanı kararı ile kurulmasına karşın aradan geçen sekiz yılda hiç öğrenci almadı ve eğitim öğretime başlamadı. <laughs> Allah Allah, Allah Allah, niye acaba ya? Hiç öyle bir şey olmamış arkadaşlar. Fa- yani şey mi bulamadınız, kadro mu bulamadınız? Kadronuz mu yok sizin? Fakülte resmi olarak üniversite bünyesinde yer alıyor. Dekan vekili ve sınırlı sayıda akademik personeli bulunuyor. Ama öğrenci yok, öğretim yok. Onlar da oradan maaş mı alıyorlar, maaş mı veriyorsunuz onlara? Ancak YÖK tarafından öğrenci alımına açılmadığı için Ö S Y M tercih kılavuzlarında yer almıyor. Deme, öyle şey yaptık. Türkiye'nin her tarafına üniversite açtık. Her şehrimizde artık ikişer, üçer, dörder tane üniversite var. Öyle eğitimde iyiyiz ya. Ne kadar çok üniversite açarsan eğitim o kadar iyiye gidiyor ya. Sayıyla doğru orantılı bu. <laughs> Niye oğlum bu her şeyiniz gibi bu da atıl ya. Yaptığınız bilmem havalimanıdır, şudur budur. Şey yapsaydınız keşke. Üniversite kayıt garantili, şey öğrenci kayıt garantili falan yapsanız mesela. Hatta bu üniversiteyi yapan, inşa eden firmaya da para falan verin yani. Öyle de olabilir. Atıl bir e, yatırım dediğin zaman <laughs> A K P geliyor. Şöyle bir kadın çıktı arkadaşlar. Bu Cevheri paylaşmış da tweet'i gördüm ben ama başka bir yerde. Lan bu niye tabii çıkmıyor ya? Ben şöyle yaparsam bu çıkar belki. Sahneyi tam tam yaparsam eğer. Tabii benim de şöyle yaparsam biraz. Damla D diye bir kadın arkadaşlar. Bu Damla D denen kadın e, Vakko'ya iş başvurusu yaptım ve fotoğrafsız C V ilettim. Arayıp C V'yi beğendiklerini fakat fotoğraf eklememi rica ettiler. Ben de fotoğraflı C V attım. Ne mail ne arama dönüş olmadı. Merak edip Vakko'da çalışan arkadaşıma sordurdum. Uzun bir araştırma sonucunda genel merkezde başörtülü çalıştırmadıklarını bundan dolayı olduğunu söyledi. Yıl iki bin yirmi altı görünürde başörtü problemi yok. Yıl iki bin yirmi altı ya. Ne kadar mağduruz, ne kadar mağduruz demiş. Sonra kadın bir, başka bir tweetini daha tabii ki paylaşmışlar hemen. Diyarbakır'da toplanan grup Kürtçe sloganlar atarak terör örgütü Y P G'ye yapılan operasyonları protesto ediyor diye bir haber var. Yani işte e, bu kadın yine aynı kadın, başörtüsü e, zulmü mağduru Sabiha Gökçen'i anlayacağım günlerden geçiyoruz diyor. Ya insanlar ne kadar, değil mi? Değil mi? Değil mi yani? Öyle değil mi Allah aşkına? İğrenç ya. Vallahi billahi şimdi midem kalktı.
A K P'nin ev ziyaretlerinden bir kesit. Harbiden ha, ev ziyaretiymiş. Bazen şaka mı değil mi filan, hani bir TikTok videosu mu çekiyorlar filan diyorsun. Muhtemelen buraya gelen amca ev ziyaretinde konuşan adam da kendisi de o söylediği şeye inanıyor galiba. Bence inanıyor. Vatandaş diyor ev kiraları çok pahalı diyor. O da diyor biz şimdi S dört yüzleri aldık. Niye aldık? Hele bir sor, niye aldık? <laughs> Der ki bunlara şey gidiyor. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir sorun var. Biz S dört yüzleri boşuna aldık gibi milletimizde böyle bir kanı var. Bunu düzeltmemiz lazım. Siz gideceksiniz oraya S dört yüzleri niye aldık diye sorarsınız. S dört yüzleri e, o çünkü biz onu şeyden aldık işte. Ona bir, bir şey uyduracaksınız filan diyor. Niye? Çatımız sağlam olsun. Oldu mu sağlam? Çöpe gitti. Boru lan boru çöpe gitti yani. Hanelerimize mermiler, bombalar düşmesin diye Amerika bize yaptırım yaptı. Müslümanlara yaptırım yapıyor. Biz Müslümanları böyle aciz bırakmak için kas yaptırımı yaptı. Bir şeyler bir şeyler sallıyor öyle millet. Kasmas deyince de bu adam biliyor falan gibi <laughs> düşünüyor galiba. Bu, ziyaret bu. Bu bununla ziyaret ediyorlar ya. Allah Allah. Adam yan Allah Allah. A K P'lileri mi ziyaret ediyorlar sadece acaba? Kesin öyledir yani. Yoksa kovarlar bunları. Ya adam gidiyor orada propaganda yapıyor. Tamam işi o da yani. Ev, evime gelip birisinin propaganda yapması ve benim buna müsaade etmem. Ne kadar komik ya. K P S S'den yüz alan bir vatandaş bir devlet üniversitesinde temizlik görevlisi kadrosuna atandı. Hiç utanma yok ya bu milletimizde. Ondan sonra da e, yok işte K P S S'de yok mülakatlarda sorun varmış. Mülakatlarda piston e, Türkçesine dön, torpil varmış, o varmış, bu varmış. Bak işte atanıyor. Bak çalışırsan eğer, çalışırsan K P S S'den yüz aldığın için hani mülakatta eğleniyordu. Mülakatta eğlense temizlik görevlisi olarak kadroya atanır mıydı yani? Atanmazdı. Düşün artık. K P S S'den yüz alan bir vatandaş devlet üniversitesinde akademisyen belki olabilecek kapasitede, bilmiyoruz, tanımıyoruz yani, yüz aldığına göre iyi bir kapasitesi vardır sonuçta. Ama temizlik görevlisi olmayı, temizlik görevlisi olmayı kötü bir şey olarak gördüğümden demiyorum yani bunu ama değil mi, sen tüm hayatın boyunca temizlik görevlisi olmak için okumaz ve K P S S'den yüz puan almaya çalışmazsın yani. Kendi adamları olmadığı zaman K P S S'den yüz alanı ancak temizlik görevlisi olarak atıyorlar. Başka türlü atamıyorlar. Kendi adamları olsa K P S S'den K P S S'ye girmesine dahi gerek yok. İstedikleri yere atıyorlar <laughs> adamı. Adamı. Rahmi Koç. Rahmi Koç sen de yaşlandın ya. Saçma salak konuşmaya başladın. Zaten ya suyundan ya huyundan gidiyor. Orada bir ziyaret etti Tayyip'i iki üç gün önce. Orada ne olduysa ondan sonra. Onun, onun yanına gidip Tayyip'i ziyaret edenler iki gün sonra fark ediyor musunuz bilmiyorum. Böyle bir e, orada bir şey geçiyor onlara. E, kontamine oluyorlar. Bir şey bulaşıyor onlara. Böyle saçma sapan konuşmaya başlıyorlar.
Rahmi Koç Trump hakkında diyor ki ondan evvelki başkanların tutumundan dolayı Amerika onun ittiği bunun kalktığı bir ülke halindeymiş. Yani Amerika'nın Amerika mağdurmuş ve Amerika'nın mağduriyetini savunmak Rahmi Koç'a düşmüş. Ah canlarım benim ya. Şimdi Trump bunları geri çevirmek istiyor. Amerika hala dünyanın en büyük ülkesi, en teknolojik ileri, en teknolojikisi ileri ülkesi hadi. Konu o değil. Rahmi amca, konu o değil. Konu başka. Konu Trump. Konu Amerika Amerika değil ya. Hayret bir şey ya. Türkiye Orta Doğu çalkalanırken çok iyi bir politika şimdiye kadar takip etti de o tabii senin bunun aksini söyleme gibi bir durumun olabilir mi? Bunun aksini söyleyebilir misin? Sen iki gün önce Tayyip'in yanından geldin yani. Tabii ki çok iyi yönetti. Bu Orta Doğu politikası çok iyiydi bizim ülkemizin falan demen lazım yani. Başka bir çaren var mı yani? Atatürk ne demiş? <laughs> Orada ne alaka? Atatürk ne demiş? Ne demiş? Atatürk ne demiş? Arabanın işine karışmayacak. Öyle bir şey mi demiş Atatürk? Sahih olmayan Atatürk deyişlerine göre arabanın işine karışmayacaksınız. Kavga ederken ka- kavga ederken bir de taraf tutmayacaksınız demiş. Bizimkiler de onu yapıyorlar. Çok memnunum. Rahmi amca biz hiç duymadık böyle bir şey de. <laughs> Hadi tamam öyle olsun hadi. Hadi senin yaşına veriyoruz. Yaşına hürmeten. Tamam diyoruz, öyle demiştir Atatürk hadi. Evet, Hümmetinin lideri geldi yine. iki üç gündür böyle şeyler söylemiyordu. Biz de üzüldük yani, niye böyle şeyler konuşmuyor. iki üç gün oldu yani, değil mi? Bir saçmalaması lazım. T R T'mizin gerçekleri eğip bükmeden anlatan ilkeli yayın politikası muhalefeti rahatsız ediyor. <laughs> Ee, hangi şey bin dokuz yüz doksanların T R T'sinden falan bahsediyor galiba ya. T R T'mizin gerçekleri eğip bükmeden anlatan ilkeli yayın politikası. İlkeli yayın politikası eğip bükmeden anlatan yayın böyle muhalefeti rahatsız ediyor. <laughs> Muhalefet değil de bu başka bir şey rahatsız ediyor. Yani ne zaman T R T'yi açsak sen ve senin propagandan var ulan. Sen yetmiyorsun gibi şimdi bir de oğlun çıktı. Onun propagandasını yapıyorlar. Nereye gitsin sen, sadece sen varsın yani. Bundan rahatsız olmamız bile onu rahatsız ediyor yani. Yani bunlar hem dövelim istiyorlar. Yani hem iğneyi de çuvaldızı da bize batırmak istiyorlar, tamam mı? Ay uy dediğin zaman rahatsız olmayın bundan ya filan. <laughs> Lan rahatsız ediyormuş. Basının görevi, basının görevini de çok iyi bilir ümmetinin lideri. Kamu adına yöneticileri denetlemek. Allah Allah. Ulan götünden kan alıyorsunuz size soru soran adamın. Hatta sen yani şeyinde bile değil sana soran da. Biz sana kadın soru soruyor. Aa, Allah Allah, bir de dalga geçiyorsun kadınla. F otuz beşleri de çok iyi bilirmiş. Bir F on altılar mı ne, öyle bir kadın bir soru sormuş diye bunu işte bir yerden çıkışta efendim o F otuz beşlerle ilgili ne oldu filan gibi. O F otuz beşleri de iyi takip ediyormuş filan da dalga geçiyor, gırgır geçiyor filan. Gidiyor onlara nar suyu simit mimit dağıtıyor, bir şeyler yapıyor.
E, vatandaşın sorularına ekranda yer vermektir. İşte ama o sorulara siz bir cevap verseniz de bir tenezzül etseniz, ama tenezzül etmiyorsunuz insanların öğrenmek istediği şeylere. Sizin umurunuzda bile değil yani. Bir ki toplumun bir kesiminin gerçekten ihtiyacı olan cevaplar, sorular bilmem senin umurunda bile değil yani. Sen tenezzül edersen ancak ona cevap veriyorsun. O da işte ağzının ucuyla. Gazetecilerin niçin tehdit ediyor? Görevlerini yaptıkları için niçin hedef gösteriyorsunuz? <laughs> A K P'den bahsediyor galiba. Değil mi? Yani A K P'den başka gazetecileri tehdit eden bir şey var mı Türkiye'de? Olabilir mi yani? Yani C H P'nin, yani C H P gazetecileri tehdit edip onları hapse falan mı attırıyor? Ne oluyor? Arıza ya. Arıza. Tam arıza. Yani T R T'de bunu söylerken bile demin dedi ya işte T R T eğip bükmeden ilkeli yayın politikası, ama bunu bile T R T'de söylüyor yani. Bunu C H P işte Özgür Özel konuşurken böyle bir şey söylese <laughs> onu çıkartırlar mı ya? Zaten çıkartmıyorlar. Evet, bu arada bu şeyle alakalı işte su sorunu, işte Ankara suyunu işte <laughs> şey şey içti sanıyorduk biz. Mansur Yavaş içti sanıyorduk ama dün gördük ki Mansur Yavaş'ın işte hangi hanenin ne kadar su kullandığını belli oluyor. otuz yedi ton hayvan bir ayda su kullanıyormuş. Yani ne yapıyorsa otuz yedi ton suyla Melih Gökçek ve ailesi. Ee, işte suyu de işte D S İ yapar, yok belediye yapar, şu yapar, bu yapar bilmem ne filan. Halbuki bunu kendilerinin yaptığı kabul ediyorlar. Ee, Yumaklı dün iki açıklama yapıyor. İki farklı yerde. Birisinde D S İ'nin yaptığını kabul ediyor. Bir yerde de böyle belediye yapacak diyor. Yani böyle de push herifler bunlar. Burada zamanında şeyin e, İmamoğlu'nun söylediği bir şey var. İstanbul'un su sorununu çözecek olan ve yapım esnasında gövdesi çatlayan Melen Barajı on dört yıldır D S İ tarafından inşaatının tamamlanmasını bekliyor. E tabi ona bir geçiş garantisi falan vermiyorlar orada tabi. Mesela saatte geçen metreküp suyu başına geçiş garantili deyip öyle bir inşaat inşaat olsa orada A K P'liler orada bir rant olduğu için o inşaata girerler, kazanırlar. on dört sene sürmez. Yani rant olmadığı için o inşaatta o inşaat on dört yılda sürüyor. Zamanında demiş bunu yani bundan birkaç sene önce. İ B B'nin projeyi devralma talepleri ise reddediliyor. Ne İ B B projeyi devralsın, vatandaşa su gitsin, vatandaşa su gitmediği için vatandaş illallah desin bu C H P nasıl burayı yönetiyor desin. Hem de biz insan belediyeye engel olalım. Maksat bu yani. Zamanında işte şey. Ee, Evet, Ekrem İmamoğlu ile alakalı diplomasına ilişkin idari davanın duruşması bugün yapıldı, yapıldı yani yapılmış. İşte hakimle olan münakaşası bilmem nesi filan bayağı bir ee, şey var arkadaşlar. Ee, haber var bununla alakalı. İmamoğlu davası açıldıktan sonra mahkemedeki üç kişilik heyetin iki üyesinin de değiştirildiği ortaya çıkmış. Garanti almak istiyorlar, ne olur ne olmaz, o üyelerden iki tanesi hani olumlu oy bildirir. Hani diplomasıyla alakalı biz garanti alalım, onları değiştirmişler iki tane üye. Dolayısıyla çoğunluk, hani salt çoğunluk olacağı için muhtemelen öyle bir şeydir. Neyse, duruşma yapılmış. <laughs> Lan otuz beş yıllık diplomayı tartışıyoruz hala ya. Yani adamlar tartışıyor. Tabii diploma davasını izlemeye giden kimseye izin vermemişler. İşte milletvekilleri ve vatandaşlara jandarma müdahale yapmış. Ya madem bu kadar kendinizden eminsiniz bilmem nesiniz, yani ne, ne yapmıyorsunuz siz statlarda insanları yargılayalım diyen insanlarsınız lan. Bari bir stada alın, statta yargılamayı yapın yani. Herkesi de çağırın oraya. Ekrem İmamoğlu'nun diploma, evet deminki aşağıdaki haber. A K P milletvekili Dursun Ataş. Emeklilerimizin biraz sıkıntıda olduğunu biliyoruz. Yapma ya. Yok lan, öyle bir şey yoktur ya. Yani A K P'nin yönettiği bir ülkede öyle bir ekonomide yani emekliler sıkıntıda olabilir mi yani? Bence olamaz. Bence senin yanlışın var Dursun Ataş. Ama az kaldı inşallah. <laughs> Gönüllerimize de su serpmeyi ihmal etmiyor. Ne kadar kaldı? Bir altı ay daha sabırlı olmalarını bekliyor. Ulan pışt, senden öncekiler on senedir aynı türküyü çağırıyorlar. Herkes altı ay sonra, sekiz ay sonra yaza, kışa bilmem ne, ekinler baş vermeden, işte <laughs> inek buzağı vermeden, bilmem ne sütten kesilmeden herkes bir şey söylüyor. altı ayda ne olacak? altı ay sonra ne olacak? U- uyuyup uyanacağız yani, sanki hiç böyle o ne kadar güzel bir Türkiye'ye geldik gibi Nurettin Nebati'nin dediği gibi öyle bir şey mi olacak? Ne, ne var? altı ay sonra ne olacak yani? altı ay daha biz kazanırız yani. altı ay daha, altı aya kim öle kim kala. Puş herifler. Geldi yine. Geldi Bilal Erdoğan. Günlük haberleri takip etmiyorum. <laughs> Sinirimi bozuyor. Böylece gündemimi, gündemimin haber akışı tarafından belirlenmesine izin vermiyorum demiş. Moralimi hiçbir şey bozsun istemiyorum. Yani gündemi biz babamla birlikte belirliyoruz. Bizim haricimizde belirlenen gündemi biz kabul etmiyoruz ve onu takip etmiyoruz. Ben ve babam belirleyeceğiz biz gündemi. Hayır. Yani işte ekonomi kötü gidiyormuş bilmem ne falan. Ben bu tip haberleri yayın akışımda görmek istemiyorum Twitter'da filan.
Engel de olamıyorum. Ne yapayım? Siz takip etmemek. Kendi gündeminizden, gündeminizden eminseniz başkaları sizi yolunuzdan alıkoyamaz. <laughs> Ne kadar salakça bir şey söylemiş. Yani gündemi ben mi belirleyeyim yani? Öyle bir şey yok. <laughs> Biz gündem belirleyemiyoruz. Sen de belirleyemiyorsun aslında. Belirlemeye çalışıyorsun zorbalıkla. Basının, yayının bilmem ne aracılığıyla böyle gözümüze sokuyorlar seni her defasında. Gündemimizi, hadi bundan sonra gündemimizi Korsikalı Hıdır belirlesin. Böyle bir şey var mı ya? Yok. <laughs> Başkaları sizi <laughs> yolunuzdan alıkoyamaz. Bilir, bilir kişi bilir kişi konuşuyor ya böyle. Hasta oluyorum. Bakan İbrahim Yumaklı Dangala işte bu. Baraj yapmak belediyelerin görevidir. Şurada diyor. Siz bütçeyi, Bakan Yumaklı, siz bütçeyi konserlere falan hemen de ne kadar göt herifler değil mi? Hemen de böyle konser monser onu sokacak. Siz ihalelerde bilmem nelerde falan değil mi? Bunları ya bak, baklavaya gömmüşler. dört ton beş ton baklava yemiş. Eşşoğlu eşekler, bok yiyesiceler. Neler neler yani. Bütün belediyeleri bıraktıkları belediyeler hepsi borçlu. Falan harcayıp D S İ'ye gelip yap dersen ben yapmam. Ha, konser yaptığı için var mı böyle kanunda bir şey? Konser yaptığı için. Konser yapılır yapılmaz değil mi? Bir, yani bir belediyenin konser yapma gibi bir özgürlüğü varsa kanunen onu yapar. Ha bunu har vurup harman savurur. O, o farklı bir şey. Ama yani sizin gibi böyle hırsız, dolandırıcı, rüşvetçi bir yapının ya buna takılması biz yani takılmaz yani normal. Sizin derdiniz başka bir şey orada. Şeyi dövmek, bağcıyı dövmek. Ahmet Hakan bu projelerin maliyetini kim karşılıyor? Bakan diyor, belediye karşılıyor, D S İ değil diyor. Şimdi tabii D S İ işlerine gelince D S İ yapacak, işlerine gelince yapmayacaklar. İstanbul metrolarına bir aralar böyle işte Ulaştırma Bakanlığı panosu mu tak asılsın, İstanbul Büyükşehir Belediyesi falan böyle bir muhabbet vardı. Ulaştırma Bakanı çıktı dedi ki bunları metroları Ulaştırma Bakanlığı yapıyor, Ulaştırma Bakanlığı asılacak. U, U yazdılar oraya işte. Baş harfi Ulaştırma Bakanlığı. Ee, kendileri bir şey yapmak istediği zaman belediyenin mıntıkasına girip yapıyorlar. Ama yapmak istemedikleri o bizim görevimiz değil. O belediyenin görevi. <laughs> Ay ay. Samsun'da cezaevinden yüz dört gün önce çıkan ve sokak ortasında bir kişiyi bıçaklayarak öldüren şahıs adliyeye sevk edildi. Cezaevine geri gönderilmiş. Niye zahmet ettiniz ya? Zaten çıkartırsınız siz bir, <laughs> bir süre sonra tekrar çıkacak yani öyle gir çık falan devlete masraf olmasın. Bence direkt evine gönderin ya. <laughs> Ne cezaevine gönderiyorsunuz? Kendi evine gönderin.
Evet, Fransa hükümetin tarım politikasını protesto eden çiftçiler meclis binasının önüne yirmi beş ton patates döktü. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Vallahi gözünün yaşına bakmazlar. <laughs> Burada ha, bir sonuç alınır mı alınamaz mı bilmiyorum. Tabii bazen al-, alındığı da oluyor bu protestolar sonucunda. Şimdi tabii soru şu, bu patatesleri kim toplayacak, bunlar çöpe mi gidecek, ne olacak filan. O da bir şey ama güzel bir protesto. Yani tam böyle Paris'in tam ortası merkezinde turistin bol yoğun olduğu bir yerde böyle bir şeyin yapılması ses getiriyor. Kimse de adamları traktöründen indirip dövmüyor yani. Siz ülkemizi kötü tanıtıyorsunuz turistlere, vatan hainleri bilmem ne filan da olmuyor. İşte böyle. Evet, Sesli Gazetemiz de bitti arkadaşlar. Ben de o zaman gideyim. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım benim.